Hocam vaktinizi almaz isek.
Merakımız gidermenizi dileriz hocam.
Merakınız her neyse gidermek de bizim dileğimiz ve de vazifemizdir. Diyesiniz hele.
Numan hocam, derste bahsi geçen Ulu Alim İbn Rüşd yumurtaları ile içten kırılan da yaşam, dıştan kırılan da ölüm. Biraz teferruat vermeniz mümkün mü?
Belli ki yumurta meselesi sizin aklınız bulandırmış. Ne de yumurtadan misal vermiş o da? Cümlesini yekten kurup geçer idi. Ama misalini demeden geçmemiş. Çünkü sani, yani yaradan, cümle sırrını yarattığın içine gizlemiş. Ne demek ister orada alim? Tahavvül, yani dönüşüm, ancak ve ancak içten başlar ise sahih olur. Sahih olmayanın sonunu bilirsiniz. Dönün bir nazar edin çevrenize. Cümle varlıkta sanisinin delaleti vardır. Bize düşen ise cümle delili bilmektir. Ve hadi gidin az delil toplayın.